Bir kadın tanıdım, çok ağlıyordu.
Bugün bir kadın gördüm. Saçları ıslak, gözleri nemliydi.
Gözünden sel gibi yaş akıyordu.
Yürürken parmak uçlarına basıyordu.
Teselli verecek dost arıyordu.
Belli ki taşıdığı endişeler çok önemliydi.
Eşinden ayrılmış bir hali vardı.
Tırnaklarını değil sanki, kalbini törpülemişti.
Bir kadın tanıdım, çok ağlıyordu.
Bir caddeyi değil sanki, bir geçmişi adımlıyordu.
Gözünden sel gibi yaş akıyordu.
Bugün bir kadın gördüm dedim. İnanmazsınız, ıslak saçlarından su yerine çile damlıyordu.
Teselli verecek dost arıyordu.
Görseniz, görseniz öyle güzel ki, dikkatini çekmek için Sezen'den bir şarkı mırıldandım.
Eşinden ayrılmış bir hali var.
Topuklarımı yere sert vurdum.
Yaralı kalbini benden gizledi.
Arka arkaya öksürdüm. Oralı bile olmadı.
Yalvardım yakardım, bir sır vermedi.
Yaralıydı çünkü, yaralı.
Yaralı kalbini benden gizledi. Yalvardım yakardım, bir sır vermedi.